Esra Gelin'in mutfağı metrekare olarak büyük. Siyah rustik kulplar mutfak dolaplarına yakışmış. Ahşap yemek masası ve ahşap ayaklı sandalyeler mutfağa uygun. Fırın dolabı renk olarak diğer dolaplardan farklı olduğu için şık görünmüyor. Son olarak metal kafesli lambayı mutfağa uygun bulsak da mermer desenli halıyı yakıştıramadığımızı belirtelim ve sözü ev sahibi gelinimize bırakalım.
Evet kızlar, mutfağıma hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Çok güzel yüz, hani gülerek böyle cevap verdiniz bana.
Ee, Esra'cığım,
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
kızlar ben başlamak istiyorum.
Tabii.
Ee, gülerek e, cevap verdik ama e, senin yüzünü güldürecek bir şey söyleyemeyeceğim maalesef. Çünkü e, mutfağını beğenemedim. Beğenmediğim şeyler arasında işte kullandığın halı e, daha çok ön planda. Yani halını buraya yakıştıramadım. E, bir de kaça aldın halıyı?
altı yüz lira fiyatı.
Ee, yani mutfağına yakıştıramadım. Genel olarak zaten beğendiğim e, bir şey söyleyemeyeceğim mutfağınla ilgili. Söyleyeceklerimi bu kadar arkadaşlarıma bırakayım.
Teşekkür ederim.
E, Elif'e katılıyorum. Halını ben de beğenemedim. Ölçü olarak bu mutfağa uygun ama model olarak biraz salon halısını andırıyor. E, onun dışında kahve makineni orada yalnız beklemezdim. Yanında bir şeker ya da daha farklı şeyler olabilirdi. E, onun dışında duvardaki tablolar yine gözüme battı. Sanki biraz hol tabloları gibi olmuş. Mutfağa uygun bulamadım. Bu kadar.
Ben de kahve makinesine değinmek istiyorum. Ben de benim evimde de çok konuşulmuştu rengi. Senin de rengin mutfağına uymuyor. Eski aldın.
Ama benim başka bir rengim yok ki.
İşte kimsenin başka bir kahve makinesi yok zaten.
Hayır, benim başka bir rengim yok. Hani şu bu falan diye bir benim renkli olanım o. Bir de o.
İşte rengini mutfağına uyduramadım. Uyumdan bahsediyorum. Bir de dediğim gibi o mandalinaları mutfağına uyduramadım. Ama onlar dışında söyleyeceklerim bu kadar.
Hiçbir şey beğenmediğinizi söylüyorsunuz kızlar. Bir e, kahve fincanıyla mandalinaya taktınız.
Ee, öncelikle buzdolabına çok özür dilerim de değinmek istiyorum.
Ee, ben bir de
Üstü çok karışık geldi bana. Aşırı dolu geldi. Bence buzdolabı birazcık hani sade tercih edilmeliydi diye düşünüyorum.
Ya ben öyle seviyorum.
Bu arada fincan değil kahve makinene takıldım.
Hani
e, bir de ben e, burada tüle değinmek istiyorum. Burada da yine korniş duvara kadar yine yarım kalmış. O detayı da Elif'te de söylemiştim. Bu şekilde hoş olmuyor. Kornişe kadar keşke olsaydı. E, onun dışında ben de halıyı e, beğenemedim. Çünkü salon halısı. Bu mandalinalar da çok şey duruyor ya, basit duruyor. Bunları da beğenemiyorum. Bir de suplayı ben yemek esnasında seviyorum aslında. Hani böyle tezgah üstünde ya masa üstünde, hani obje olarak değil de yemek esnasında bir servis aracı olarak seviyorum. Beyaz eşyalarını iyi ki beyaz olarak tercih etmişsin. Çünkü mutfağın açık renk ya, gri daha sırıtırdı. Ee, bir de bir şey soracağım. Mikrodalga ve e, fırının olduğu dolabı kendin mi aldın yoksa buraya mı aitti?
buraya aitti o.
He, buraya aitti.
Evet.
Şey, dolaplarla pek onu da uyumlu bulamadım ama kiracı olduğun için bir şey diyemiyorum.
Buraya aitti, evet.
Peki ne kadar aldın beyaz eşyalarını?
Ben iki sene önce kadar aldım on altı bin liraya.
İyi almışsın hepsi değil mi?
Evet, televizyonda dahil.
Perdeni değineceğim. Perdeni mutfak perdesi olarak uygun buldum. Benimkine bir tık benziyor. Normal. Diğer arkadaşların dediklerine katılıyorum.
Fiyatı ne kadar perdenin?
İkisi beraber yedi yüz T L.
Avizeye gelmek istiyorum ben. E, mutfak için uygun bir avize. Fakat uyduramadım. Ahşap yoğun, krem yoğun. Daha böyle krem bir şey beklerdim dışını ya da beyaz beklerdim.
Aslında ben mutfak dolaplarının kulplarını da siyah istemezdim.
Ama o zaman da çok krem olur.
Çünkü zaten krem tonlarında ya daha böyle eskitme gold mesela olabilirdi. Kremle çok uyuyor onlar.
Geldiğimde böyle değildi. Ev sahibine biz bu dolapları boyatacağımızı söyledik. O da bütün binanın dolaplarını boyatmamızı söyledi. İşte herkes aynı boyadan aldı ve aynı kulplardan aldı. O benim hani şeyimde değil.
Ya da bir senelik.
Mutfak masanın da fiyatını merak ediyorum ben, ne kadar?
bin T L.
Ya bu da biraz bana salon e, şeyi gibi geldi, masası gibi geldi.
Masası gibi değil mi? Öyle duruyor.
Normalde o katlanıyor mu?
Öyle duruyor.
Ben onu açık olarak sergiledim.
Anladım. Yok ben hani e, tarz olarak salona aynı şekilde halının da birlikte mesela salona koysan hiç sırıtmaz yani, mutfakta daha sırıtmış.
Hepinizden daha geniş bir mutfağım var kızlar. Sonuçta ferah ferah.
En güzel bak artıdasın işte.
Yani.
Keşke güzel bir dekore etseydin de biz de ferah, şık, e, ne güzel dekore etmiş derdik.
Dekordan kastım da böyle hani alıp giderken götürebileceğin şeylerden bahsediyoruz.
Evet.
Dekore etseydin ne, hani ne ürünlerle dekore etmek isterdin?
E, şöyle mutfağa uygun bir masa mesela, çok güzel mutfak masaları var. Mesela e, şey halını da aynı şekil mutfak e, halısı tercih etseydin. Hem çok genişçe çok da güzel gösterirdi halı kendisini. Tezgahını çok güzel parçalarla eşleştirebilirdim. Biraz şey kalmış orada mesela, o fincanlar orada ne bileyim. Yani olmamış, yanına bitki koymuşsun fincanların yanına. Keşke oraya mesela kahvedir işte hani o fincanları tamamlamak için yanına da e,
Altlarını ya da fincanlarını falan.
Yo, yo, hem aynen altlarını koyabilirdin. Ee, aynı şekilde hani filtre kahve işte normal kahve, şekerdi. O şekilde tamamlasaydın keşke. Hani o bitkiler de mesela orada sırıtıyor bence.
Bir de ben borularına değinmek istiyorum. Bana da çok seyrek gelmiş.
Mesela ha bir dakika, bir de şunu eklemek istiyorum. Çok duvarın müsait mesela, buraya uygun bir mutfak fonu da kullanabilirdin. Çünkü kaldırırdı, mutfağın çok geniş.
E, fonun yıkaması falan çok zor olduğu için hani istemedim.
Ama hayatım işte <laughs> her şey zor ama.
Ya bir de mutfak ya. Hani mutfakta istemedim. Diğer zaten yatak odam olsun, salonum olsun var zaten.
Evet, artık konuşabilir miyim sıra geldiyse?
Tabii. Tabii.
Mutfak boruna değinmek istiyorum. Benimkine çok az dediniz, seyrek sarılmış dediniz ki benim borum gözükmüyordu. O yeşil çiçekleri buraya yakıştıramadım. Çok seyrek ve çok büyükler. Daha ince bir şey beklerdim. Bu kadar.
Ocak sana mı ait Esra?
Evet, bana ait.
Ee, neden beyaz eşyalarını aynı renk tercih etmedin?
Ocağı çünkü daha önce ankastreyi aldım.
Hı hı.
Ama ocağı buraya e, ankastre olmadığı için ocağı ayrıyeten aldım.
Onun fiyatını.
Siyah olması seni zorlamıyor mu?
Zor, yani zorlamıyor. Birazcık toz alıyor. Evet, çok aşırı derecede tozlanıyor.
Evet.
Bence siyah olması çok zorluyor.
Ama hani yani aldım bir kere, yapacak da bir şeyim yok.
Ben kendi evimden biliyorum.
Mecbur kullanıyorum.
Hani kesinlikle siyah çok zor.
Ben alırken ona dikkat ettim.
Evet.
Ee, buradan gelinlere sesleneyim.
Ne kadar aldınız?
Ankastrem e, beyaz eşyama dahil.
Yeni evlenecek olanlara siyah asla almayın. Çünkü aşırı tozlanıyor, kirleniyor. Ee, temizliği çok zor.
Katılıyorum. Özellikle <laughs> o yanları.
Evet. <laughs> Ben de kullandığım için çok iyi biliyorum.
Ben şey Esra sen konuşurken fiyatını duyamadım da sen sormuştun galiba.
Aha, fiyatını sormuştum.
Hepsi beraber.
Ben sordum fiyatı ne kadar diye.
O da dahil.
Zaten beyaz eşyalar, evet hepsi beraber.
Hı, dahil onun içinde peki.
Evet.
Uygun.
Uygun almışsın bayağı.
Yorumlarınız bitti mi hanımlar?
Bitti.
Evet.
Bitti.
Esra'cığım, yeni evlenecek gelinlerimize verdiğin tavsiye için teşekkür ederiz.
Evet evet mutlaka bence dikkate alsınlar.
Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Tabii ki haftanın ödüllü oyununa geçiyoruz.
Geçelim, geçelim siz.
Hadi geçelim dış ses.
Mutfakta en sevmediğim şey halı oldu. O asla bir mutfak halısı değil maalesef.